Başla. Helal. Hoş geldin Ferit, gel.
Hayır. Hayır.
Atıyorum. Vurulmadı mı Öykü? Tane mi saydırmalarda?
Allah razı olsun.
Şimdi vurulunca mı yoksa direkt mi saydırmalar?
Hayır.
Bekle bekle. Ya hayat al. Topun havası iki olmasa bilsem şişittirirdim.
Gel. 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 Derin yavaş. Gel.
Şimdi saydırmalarda en zor şimdi işte ver. Şimdi buramayabiliriz, buraya da biliriz. Yüzde elli. Ferit bu turdan sonra seni alacağım, tamam mı? Yüzde elli elli. Hadi başlıyorum. Hadi bismillah. Ya vuramayacağım galiba da belli olmaz. Şans ama olsun. Dört. Ah ya inanamıyorum ya. Kaybettik oyunu ya. On vurdu. Helal. Sürpriz oldu ama olsun. Aa Ela geldi. Ela oyun oynayacak mı? Oynayacak mı?
Çok eskiden.
Yavaş derin.
Hadi devam ediyoruz mu?
Derin.
Fark etmez.
Hadi gel.
Gel Ferit. Ferit.
Hadi ortada sıçalım.
Seyit gel.
Sil ortada sıçalım.
Seyit. Gel oynuyorsan. Oynayacak mısın Dela? Sen? Ferit seni vurmak o kadar zor değil yani. Biz bilerek atmıyoruz yani söyleyeyim. Atıyorum. Neyse olsun biz bunu vuracağız. Ozan diğer topla oynuyor musunuz? Çamura girdi. Bununla oynanmaz, çamur oldu ya. Nerede? Ozan top nerede? Gördüm gördüm. Sen karşıya geç.
Hayır ya sen git Arda.
Tamam hadi.
Sen çeneni be.
Küfür yok.
Yalan mı?
Bana yavaş et tamam mı? Dur. Bu sefer seni erken vurmak zorundayız yoksa oyunu kaybedeceğiz.
Ya karnımla vurun, neden hep bana vuruyorsun? Allah belanızı versin.
Ya başka çare kalmadı, gel. Tanım geç. He tamam. Ela oyun oynayacak mısın Ela? Sen?
Onun adı Lara.
Lara'yı tanıyorum.
O zaman neden sen bilirsin?
Allah'tan saydırmalar da ver.
U. U.
Yüksekten atma. Üçüncüde bitirelim şunu.
Tek de vuramazsın. Belki.
Al.
Hem saydırmada tutmak yok.
Sen vuramazsın bir şey diyordun. Hani bir şey diyordun sen.
Ya çekilir misin oradan?
Ha? Bir şey diyordun. Neyse. Bir daha oynayalım mı? Bize fark etmez değil mi? İstiyorsanız bir de de uyar.
Araba.
Fark etmez. Fark etmez. Hepsini yeneriz. Sıkıntı değil. Devam ediyoruz mu? Başka bir şey mi oynayalım?
Voleybol oynayalım.
Voleybol.
Hadi ya, hadi hadi. Arda smaç vurayım mı?
Bununla oynayın hadi. Voleybol mu oynayacağız?
Ha bilerek yapmadım Allah.
Voleybol.
Hadi hadi.
Sözüm.
Aferin.
Tamam bak.
Ver.
Sen voleybol oynayacak mısın?
Hayır.
Ha?
Ya da bakalım.
Yavaş yavaş verin.
İstiyor musun?
Oynarız. Oynarız belki.
Bak sen hayatla takım ol. Ee, ben Rıfat'la oynayayım, seni rahatsız etmesin diye önce ben katılayım sana, tamam mı?
Tamam Ferit aldım.
Ha, o eşit, boylar eşit ya bak.
Ne diyordu? Ya benim kardeşim oynar. Rıfat'la oynamana gerek yok.
Tamam sen boylar eşit ya.
Böyle bir şey söyleyeyim mi? Arda ve sen hayat
Nasıl? Hayır. O benden uzun.
Hayır bunların ikisi siz ikiniz.
Hayır ya. Kaç yaşındasın? on dört.
İşte bunu kendiniz oynayın, başka öyle ben katılacağım, tamam mı hadi. Hadi başlayın.